Pembe, ansızın hastaneye kaldırıldı. Alev'in suçsuz olduğunu savunmasına rağmen, Abdullah ilişkiyi sonlandırıldı ve Pembe'nin mutluluğu için artık eve dönmesini bekliyoruz. Ancak bu bekleyişin ne kadar süreceği belirsiz, zira Görkem'in düğün sonrası Pembe'ye yaşatacağı sıkıntılar dizinin seyrini değiştirebilir. Fatih'in ise bu duruma vereceği tepki büyük bir merakla bekleniyor. Diğer taraftan, Doğa'nın yeni partneri Giray, diziye farklı bir hava katarak sert tartışmalara sebep oldu. Ancak izleyiciler, bu ilişkinin zamanla tatlı bir aşka dönüşeceğini düşünüyorlar. Fatih'in patlayan tepkisi ve Giray ile Doğa'nın uyumu, seyircileri ekrana kilitlemeye devam edecek gibi görünüyor. Bu arada senaristlerin öngörülerinin aksine, Rüzgar aniden Nursema'ya karşı duygular beslemeye başladı ve bunu Kıvılcım'la paylaştı. Ancak Umut'un bu konuşmayı duyması, beklenmedik bir tepkiye neden oldu ve dizinin ilerleyen bölümlerinde bu gelişmenin nasıl bir etki yaratacağı büyük bir merak konusu olacak.